Ve bugün katil kim oynuyoruz Roblox'ta. Ne güzel olmuş arkadaşlar bu oyun ya, bayıldım. Oh, serinledik yemin ederim, biraz da yüzebilirsek şöyle güzel olabilir. Yüzemiyoruz galiba, yüzemiyoruz. Neyse tamam. Hadi bakayım arkadaşlar, şöyle güzel bir beğeni atın, like butonunu gömçürtün. Eğer isterseniz bundan sonra Roblox oynayabiliriz. Çok fazla vaktim olmadı, olmuyor pardon. Çok fazla vaktim olmadığı için video atamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Hani idare edin bir süre. Haydi bakalım, harita yükleniyor. Oğlum burada ne güzel bir şey varmış karakter. Sincap. Neyim? Katilim. Aha şerifim. <laughs> Hayt. Çok güzel. Şimdi çok dikkatli olmam lazım. Madem şerif olduk, işi hakkıyla yapalım değil mi? Arkadaşlar umarım beni vurmazlar. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle bir bekleyeyim. Aha gördüm lan. Gel. Aha vuramadım mı lan? Vuramadım. Kaç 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 kaç. Geliyor. Gel. Gel buradayım gel. Gel hadi gel. Az kalsın vuruyordum kızı. Abi şimdi şuradan buradan bir yerden çıkar. O kızı vurmam lazım arkadaşlar. Hayır vurdum. Vuramadım mı? Olamaz olamaz. Olamaz. Oğlum nasıl vuramam ya? Lan kız geldi sapladı bana bıçağı ya. Vay arkadaş, böyle bir şey olamaz ya. Alnına da dayamıştım halbuki. Neyse çok sinirlendim. Hadi Sincap senin benim intikamımı alırsın diyeceğim de katil onu da öldürdü. <laughs> Bir kişi kaldı. Vay canına ya, böyle bir şey olamaz. Çok sinirlendim şu an ya. Kız da para toplama derdinde arkadaşım. Aha geliyor. Ayva yedin sen. Ayva yedin abi. Bir dakika bak, bunlar arkadaş mı acaba? Bunlar para topluyorlar hala. Abi şu kız alsa da silahı. Vursa şuna. Ne hoş olur. Aha geliyor. Aha geliyor. Silahı bulacak. Bakıyorum. Vallahi buldu. Vallahi buldu. Tamam. Şimdi geliyor arkadaşlar. Büyük buluşma başlıyor. Hadi. Nerede? Geliyor. Katil kılıcını aldı. Bıçağını aldı. Geliyor daha doğrusu. Alttan gelecek. Bu kızı şişleyecek gibi bir his var içimde. Bu kız vuramaz ya. Vurur mu acaba? İntikamımı almam lazım. Nereye girdin kız? Haydi arkadaşım ya. Katil aşağıda, o yukarıda. Böyle şey mi olur? Arkadaşlar çok kötü oldu ya. Şerif olmak da kötü bu oyunda. Neyse. Aha geliyorlar. Buluşacaklar şimdi şurada. Haydi. Haydi. Vur kız şunu. Aha. Haydi kız. Vur şunu. Helal be. İntikamımı aldı. Aferin kız. Aferin kız sana. Milova'ya teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar neyse, siz şöyle güzel bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Like butonunu gömçürtelim hep beraber. Yani moralim bozuldu ya. Tüh.
Kız kahraman oldu. Biz de böyle şavalak gibi öldük. Tabi uzun zamandır oynamıyorum. Ne olacaktı? Yani. Şimdi şu içeriye bir bakayım. Nasıl yapmışlar arkadaşlar. Abi şurayı seçeyim dur. Ben burayı seçeceğim. Gel Sincap kardeş. Sincap da güzelmiş ha. Silahlı milahlı, şunun tipine bak. Evet. Haydi bakalım haritamız seçilsin. Eskiden şuradan şey yapardık. Şöyle aradan bir geçiş vardı. Şöyle giriyorduk değil mi? Hey gidi günler hey be. Vay canına. Hepsi gitmiş şimdi. Değişik değişik güncellemeler. Oyun bayağı değişmiş arkadaşlar. Güzel olmuş. Evet başlıyoruz. Umarım bu sefer katil olurum. Evet katilim. Ya masum olduk. Öf. Gene masum yaptılar beni. Hep aynı haritada mı oynuyoruz? Yok başkaymış. Abicim bak git. Abicim bak git, şuna basayım ben bir. Tamam mı? Şuradan kaçayım. Evet. Dışarıya çıksak iyi olabilir. Şunları topla abi. Bu toplar ne işe yarıyormuş? Topları alınca bir şey veriyor mu? Aha. Oho, bıçakladılar abi birilerini. Katil iş üstünde. Şöyle bakayım bir. Dışarıya çıkalım. Evet. Aa, geliyor. Bak kesin bu kızda bir iş var. Ben kaçar. Bu kızda bir iş var. Oğlum buradan da çıkış yok mu ya? Hep aynı yerde dolanıp duruyoruz. Ha geliyor. Oğlum bu kız tehlikeli. Bak bunda bir iş var. Hemen benim buradan sıvışmam lazım. Geç abi kaç. Kaç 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 kaç. Bu kız benim peşimden gel. Aa bu da olabilir. Lan bu katil mi? Yoksa değilmiş, tamam. Abi dışarı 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 dışarı. Geliyor. Bu kızla bir şey var ya. Bir git başımdan. Beni niye takip ediyorsun ya? Abi şu içeriye girsem mi? Yok girmeyeceğim. Kızım gider misin? Allah geliyor. Bu katil kesin. Vallahi katil. Abi kaç. Abi kaç. Aha. Yok lan değilmiş. Katil başkasıymış. Şerif nerede peki? Abi bıçak sesleri geliyor. Evet Şerif'i göremedik arkadaşlar. Şerif'i sanırım öldürdü. Ben şu yana saklanayım. Çaktırmadan saklanayım. Oy fena bıçak sesleri geliyor. Ama silahı da bulmak gerekiyor. Şöyle gidelim. Bakalım şu aşağıya. Abi beni de öldürebilir her an. Peki Şerif neredeydi? Şerif'i arayacağım ben. Ben Şerif'i arıyorum abi. Oo. Malzeme bol. Malzeme bol. Şunları toplayalım abi. Heybemizi dolduralım arkadaşlar. Katil gelene kadar. Aha çantam doldu. Vallahi var ya katil çatır çutur herkesi bıçaklıyor. Ama kendisi piyasada yok.
Ne anda? Şu anda. Abo! Katilin önünden geçtim. Bak bıçak sallıyor bana. Sen şimdi göreceksin. Lay. Ha, vurma beni. Abi vuracak beni. Allah kahretsin, vurdu ya. Son adammışım. Ama şeyi bulamadık. Bir dakika dur bakayım, neyse. Arkadaşlar çok beleşe öldük. Neyse olur olur olur. Katil güzel oynadı. Şimdi Allah var, hakkını yemeyelim. Katil çok iyi oynadı abi. Milove. Şerif misin ama seni bulamadım canım. Hemen oylamaya gidelim. Hemen yeni bir harita. Uzun zamandır oynamıyoruz arkadaşlar. İyice nooblaşmışız. Bu neymiş ya? Bunu hiç görmedim ha. Bunu ilk defa görüyorum. Hastane. Vay canına. Hadi oğlum gelin oy verin lan buraya. Gelsenize buraya. Benden başka kimse oylamıyor. Tamam ben seçeyim bari. Eğer ben bir dakika. Evet ben seçtiğim için hastanede oynayacağız. Eğer bir katil olursam var ya. Bir katil olursam var ya. Hepinizi fena yiyeceğim. Burada neler satılıyor? Burada şey mi var? Aa, balık falan tutuluyormuş. Neyse tamam devam ediyoruz. Katilim. Evet. Ya gene masum yaptı bu oyun beni. Püh. Abi masum olmak da kötü ya. Ha tamam, hastaneyi hatırladım. Hastaneyi hatırladım şimdi dostlar. Tamam. Evet. Bakalım hangimiz katilsiniz. Aha buradan ses geldi, kaç. Abo herkesi öldürüyor lan şu kız galiba. O da mı gitti? Sincap'ı da öldürdü. Olamaz. Sincap'ın ne suçu vardı ulan? Aha geliyor. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Ay beni de öldürdü. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Yazıklar olsun sana be. Ulan 2 dakika oyunu oynatmadınız. Ne olmuşsunuz siz böyle? Kaç kişi kalmış? Abi Şerif'i de öldürmüş bu. Ha bu kız da gitti. Ya böyle bir şey olamaz ya. Oğlum yanından geçtin adamın. Adam orada mı Allah aşkına? Katil nasıl seri katilsin? Neyse arkadaşlar çok sinirlerim bozuldu yemin ederim. Yani acayip sinirlerim bozuldu şu anda. Hepimizi öldürdü. Buldu mu çocuğu? Resmen elinde bıçakla geziyor ya. Aha. Çocuk da aylak aylak geziyor. Aha gitti. Bravo, tebrik ediyorum seni. Harikaydı. Böyle bir şapşiklik görmedim ben. Neyse tamam, sıkıntı yok. Evet maalesef arkadaşlar oynayamadık. Olmadı. Son kez deneyeceğim. Eğer bunda da beni katil yapmazsa bu oyun yemin ederim bırakırım bu işi yani. Bu işi bırakırım, artık oynamam. Yeter ya, artık katil biz olalım ya. Haydi bakalım, bekliyorum. Bekliyorum. Evet. Seçilsin. Eğer beni seçmezse arkadaşlar maalesef üzgünüm, bırakacağım. Haydi bakalım. Katil kim olacağız? Pardon, katil olacağız. Katil kim ne be? Haydi.
Seç beni. Beni seç. Açılıyor arkadaşlar. Eğer beni seçerse devam ederim. Beni seçmezse bırakacağım. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Seçiyor musun? Haydi. Gönder. Bak beni katil yap. Yoksa çıkarım. <laughs> Çok hoş, çok tatlı. Şimdi bittiniz oğlum siz. Demek beni öldürürsünüz ha. Ha, şu paracıkları bir toplayayım. Paracıklar, paracıklar, paracıklar. Şimdi önce bir güven sağlayalım. Şu içeriye girelim. Gel kız gel, buraya gel gel. Evet, şimdi beni arkadaşlarına götür. Çaktırmadan hepinizi öldürelim. Buradan giriş yok. Peki buradan var mı? Oy, burada bir sürü var lan. Sincap mincap da burada. Harika. Neyse ben şöyle kaçayım. Şu alta doğru girelim. Oğlum hani burada hiç para mara da yok. Para toplasak bari. Evet. Şimdi bana da bırak. Bana da bırak. Bana da bırak. Evet. Şöyle girelim şu içeriye. Oo, burada bahçe falan varmış arkadaşlar. Vallahi bahçe varmış ha. Vallahi billahi bahçe varmış. Bak şimdi şu anda var ya hepsi Yusuf Yusuf. Evet, şöyle ben çaktırmadan gideyim içeriye. Paraları toplayayım. Evet. Sincap gitti. Sincap gitti. Çok hoş. Sincap'tan kurtulduk. Evet. Aha, şu anda şüphelendiler. Şu anda şüphelendiler. Sincap'tan kurtulduk. Üst kata çıkalım. Bakalım üst katta bir şeyler var mı? Aha. Aha. Bir kız daha var burada. Abi ben de aşağı atlayayım. Kim o lan ateş eden? Seni bitirdim kızım. Seni bulacağım. Şerif bozuntusu. Demek beni öldürürsün ha? Ha? Lan öldür şunu. Hayır. Aha, sonunda vurdum. Oh. Şimdi gelin bakalım. Bak biri hile yapıyor ha. Al bakayım sen şunu. Bu çocuk hileci arkadaşlar. Sen de git. Bak abi hile var onda bence. Sen de git. Koçum hile kullanırsan alırım ifadeni. Aha. Bak şimdi. Yavru kuşa bak. <laughs> Katilden kaçaman kurtulaman.
Gel kız buraya, kaçma. Silah aldırtmam ki sana. Hayır, silah alacak. Aldı mı lan? Alamadı, tamam. Hadi be, nereye atıyorsun? Allah'ım. Lan vuramadım kızı. <laughs> Lan nasıl bir nubluktur bu ya? Vur şunu artık ya. Oh be. <laughs> İşte budur. <laughs> İntikamımı aldım. İntikam demeyelim de. Ayıp olur. Neyse arkadaşlar. Katilliğimizin de hakkını verdiğimize göre bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.